Şöyle ilerleyelim lütfen. Burada acayip güzel hayvanlar var. Vah, gerçekten. Vallahi ben inanamıyordum ama gerçekten de çok güzel şeyler var. Hangisini satın almak isterseniz alın. Satın almak derken, evet derken, hanımefendi hiçbir hayvan satın alınmaz, sahiplenir. Biz bunlara çok karşıyız da. Doğrusunuz. Doğru ya. Benim bir an aklım karıştı da. İnşallah öyledir. Ay hangisini alayım? Uf kanka ben ne bileyim, bak ben sevmiyorum böyle işleri. Senin de köpeğin var. İlk önce şurada yavru kediler görüyorum. Onlara bir bakabilir miyim? Tabii ki de, tabii ki de ben şöyle size vereyim. Üstteki biraz sinirli. Bakayım şuradan görünüyor zaten. Çok güzelmiş o da. Şöyle yavru kedilerimiz var. Ay çok tatlı bunlar. Ay çok güzel. Kanka hangisi daha çok elime yakıştı? Vallahi ikisi de yakıştı bak. Bir böyle bak. Bir de böyle bak. Şimdi ikisi de yakıştı yani. Şurada bir tane de beyaz var kanka. Aa evet. Şunları bir koyalım lütfen. Çok güzel bu da. Bu nasıl oldu? Bilmiyorum. Ya ısınamadım gibi. Aa, hemen elimden kaçtı zaten. Hamsterlar var. Oo, benim en sevdiğim. Bunların adı neydi unuttum ya. Vallahi hiç bakmayın. Neyse. Çok tatlı. Ay içime sindi gibi bunlar. Bu da çok güzelmiş. Ay bu rengi çok acayip güzel. Merhaba. Miau. Gerçekten acayip güzel. Ah, derisiz böyle tüysüz şey var. Derili. Aa burada ay merhaba. Miau. Ama sen çok kocamansın. Ben yavru istiyorum ne yazık ki. Şöyle çekilin kanka. Ah köpek var burada. Ben köpek istemiyorum. Ay ben hangisini alacağım? En iyisi sürpriz olsun arkadaşlara da. Zaten Luna evde bekliyor. Yani Luna'yı değiştireyim mi? Siz yazın yorumlara. Arkadaşlar ev hayvanat bahçesine dönmeyecek. O yüzden iki tane, bir değil iki tane hamster sahipleneceğim. Şöyle bir bakın. Aa bu kedi de çok güzelmiş. Şöyle bir bakın. Sizce hangisi? Şimdi eve gideceğiz. Hanımefendi hangilerini önerirsiniz? Yani şu anlık.
Şimdi şeyleri öneriyorum. Göstermeyi unuttuk hayvanları. Heh. Arkadaşlar 2 adet hamster sahiplendim. Çok güzeller. Acayip güzeller. Zaten şu an burada gözüküyor. 2 tane. Belki Lula gidebilir ama Lula'yı göndermem yani. Luna bizim kedimiz. Hanımefendi ben şeyi öneriyorum. Şu çok güzel gidiyor kediler için. Ben şöyle sipariş edeyim ben size. Bir de hamsterlar için ne yazık yok ama hamsterlar genellikle köpek mamaları ya da kedi mamalarıyla yiyorlar. Ha, çimen alın onlar için de yani. Bitti. Hemen bir de size reçete vereceğim. Şu an hamster'e şey yaptınız biliyorum. Şu an hamster kağıdımız yok. Ama bu adopt yani evlat edindiğiniz olarak geçiyor ve reçetede de zaten resmi falan giriliyor. Şuradan da kimlik çektireceksiniz. Ben şunları sizin için buraya koyuyorum. Teşekkür ederim. Biz o zaman kimlik çektirelim. Arkadaşlar adları ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kimliklerini de şöyle çektirdik. İçindeler. Eğer videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.